Nasıl ki 4000 saati izleyen arkadaşlarımızla dolduruyorsak, reklamlar için de videolarımızı izlenebilir hale getirmemiz lazım. Bizim arkadaşlarımız izlemiyorsa da bu videolarımızı ilgisi olan ve ilgililere atabilmemiz lazım. YouTube sizin yerinize videonuzu önerilenler kısmına, öneri kısmına getirip bir sürü yere duyurabiliyor. Bunu yapabilmesi için de videonuzun içeriğinin, temasının ve genelinin bir algoritmaya uyması lazım. Yani sizin eğitim kanalıysanız eğitim videolarınız, yemek kanalıysanız yemek kanalınız, sosyal aktivite kanalıysanız sosyal aktivitelerinizin olması lazım. Hepsinden varsa da o videoları ona göre oynatma listeleri oluşturup yapmanız lazım. Oynatma listeleri çok önemli. Bakın, oynatma listelerinizde de hashtagleri kullanmayın. Kullanıyorsanız da reklam hashtag'i kullanmayın. Ama oynatma listeleriniz sizin kanalınızın önerilmesinde de faydalı olacak. Yani çorba bir oynatma listesi yapmayın. Ne demektir? Sosyal aktivite videoları. Tamam. Yemek pişirme videoları. O da tamam. Bu insanın iki tane vlog, yani vlog sayfasıyız ya, kişisel vlog. Demek ki iki kanal, iki alanda yayılacak. 3. Gezi, gezelim, görelim, gördüğümüz yerleri tanıtalım dediniz. Bir gezi görelim oynatma listesi oluşturdunuz. İşte sizin videolarınızı YouTube anlıyor. Bu kategorileri de anlıyor. Videolarınızın da kategoriler kısmında bunları da belirtebiliyorsunuz. Bu sefer ne yapıyor? YouTube diyor ki bunun kategorisi gezi görelim. O zaman geziyle alakalı arayışta olan insanlara ben bunu önereyim diyor. Yani bu şekilde videolarınız başka insanlara ve izleyicilere gidiyor. Video çekmiş olmak için video çekerseniz insanlar seyretmiş olmak için video seyretmiyor. İhtiyaçları için video seyrediyorlar. Bunu da gözden kaçırmamak lazım. Bizim akılcı, iyi matematik yaparak izleyici kitlemizi doğal bir izleyici kitlesi oluşturmamız lazım. Doğal oluşturamıyorsak burada problem yaşarız arkadaşlar.